Bunu izlemeyelim şimdi. Kalsın bir kenarda. Ay, Türkiye'nin uzaktan eğitimle imtihanı. Hadi bakalım.
Ülke demek. Karışık yazılmış. Bunu kim yaptı? Bu Hasan sen mi yaptın yoksa? Çabuk sil. Kim yaptı arkadaşlar bunu?
Am göt meme çüksik ya. Aşak otuz bir.
Aa!
Aa.
Tövbe tövbe.
Country, ülke demek.
Cidden mi? Ay çok ayıp ama ya. Gerçekten çok ayıp ya. Ya çok ayıp ya. Siz de benimle dalga geçme. Aa yazmayın, sinirim bozmayın benim ya. Ya A yazıyorlar ya. Benim sinirim boz. <laughs> Ne A? <laughs> Ya saçmalamayın, ne alaka ya? <laughs> Üf. Ne şaş... Ayıp bence yani. <laughs> Ya, ya chat. Saçmalamayın.
Get the whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but she at the hotel.
Hocam
Efendim?
Hocam Yiğit'e ne oldu?
Yiğit?
Hocam kaçırdılar gitti.
Bilmiyorum kim onu, onu, onu o işleri yaptı ama şimdi gelir herhalde.
Kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği. Kayık.
Selamun aleyküm.
Osman seni çizdim ha.
Cellat sella sella.
Ya inanamıyorum gerçekten ya. Abi şu an hocaları düşünemiyorum nelerle karşılaşıyorlardır kim bilir. <laughs> Ya manyaksınız gerçekten topluca. Özellikle bu sosyal medyada yani çok fazla bilgisayarda baş- şey vakit geçirenlerin ellerine düşmek cidden korkunç. Biz de mi yapıyorduk? <laughs> Harika, yazık ya hocalara. Hocalar ne diyorlar peki? Anlamıyorlar değil mi? Neler yapılıyor bir de başka mesela hocalara?
Değiştir diyor. Anlıyorlardır herhalde. Yok, anlamıyorlardır. Saf R P'si mi yapıyorlar? Hmm. Hmm. Aman ne komik. Aman ne komik. Kendimi şu an gerçekten sosyal medyadan anlamayan bir hoca gibi hissettim. Niyeyse. Admin sen hocayı dersten atıyorsun. Yok artık, saçmalamayın. Ay hocalar yalnız ne trollüyorlar. İsimlerini falan değiştiriyorlardır.
Özgür bir deniz kızı değilim ama
Ezberçime. Ağa dayının selamı var.
Ya,
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı
ya şaka mısınız? Ya çok tatlılar. <laughs> Çok tatlılar.
Başbakanınızım.
Mercimek ananı.
Bırak içiyorum. Salak mısın Cemile?
Haklıyım.
Abi.
Ferdi, işi biliyorsun. Adamsın Ferdi.
Ben
Kur'an, Kur'an. Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Sizin ben.
Kur'an.
Abi bir şey soracağım. Benim chatimde bu yaşlarda olan var mı? Vardır tabii ki, değil mi? <laughs> Ben gelip burada birkaç tane felsefi cümle falan satıyorum böyle kendimce. Ve şu an fark ettim ki. Çocuk ne anlasın? Yoktur herhalde diye düşünüyorum da ben yazıyor. Herkes yalan sö- Bu ne? <laughs> Bu ne? Daha küçük var. Ciddi ciddi on on beş yaş arası olan var mı? Ya hayır, ciddi söyleyin. on üçüm ben ya, eksi salak mısın ya? Yok. Abla ben üf, size de inanılmaz ya gerçekten.
Kur'an. Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Ha ben de buradan alındı sandım ya. Bildiğin ders anlatıyormuş. Ay nefes alamıyorum. Gerçekten nefes alamıyorum.
Şimdi Orhan.